I've read a number of books through the years at the library next to my.
Merhabalar. Evet, birçok defa böyle kameraya konuşmaya çalıştım ama bir türlü kendimi beğenmedim. <laughs> Ve böyle bir çözüm bulmak istedim. Evet, böyle bir çözüm buldum. Şu an daha iyi gözüküyor. Şimdi kahvaltıdan geldim. Şu an çamaşırlarımı yıkamıştım. Onları hallettim. Nevresim takımını takacağım. Bugün boşum. Dersim de yok zaten. Dedim ki madem yurttaki işlerimi de halledeyim. Kahvaltıda bu arada bugün patatesli yumurta vardı. Gayet güzeldi. Yani bugün de karnımı iyice doyurdum. Evet, şimdi her zamanki gibi ders çalışmaya başlayacağım. Saat bu arada 1. Yani ben bu arada 10 gibi falan kahvaltı yaptım. Bu saate kadar ne yaptım? Biraz odamı falan temizledim. İşte çamaşırları hallettim. Çamaşırhanede bekledim. Gibi gibi gibi. Saat 1 oldu artık. Şimdi çok fazla ödevim var bu arada. Onları halletmem gerekiyor. Onları halledeceğim. Zaten çekeceğim, tekrar gösteririm size. Sonra belki akşama doğru bir kütüphaneye giderim. Yemekten sonra olabilir. Akşam yemeği bu arada 6'da başlıyor. Bakalım bu akşam ne var? Dün akşam İskender vardı. İskender pide, mercimek çorbası ve salata vardı. Bayağı güzeldi. Dün hatta yani dünkü menü Sözcü'ye falan çıkmış böyle. Haber kanallarına işte İBB'deki akşam yemeği gibi. Yani bunların aslında çok normal şeyler olması gerekiyor ama evet, anladınız siz. <laughs> Neden benim günlük hayatım bile bir politika? Yemekten geldim. Odada tekim diye dedim ki madem şöyle kısa bir video çekeyim. Bugün 27 Kasım Çarşamba. Bunu söyleme sebebim videoları çok böyle karmaşık editleyeceğim için hani bilginiz olsun. Hepsi bir güne ait değil bu arada. Öyle, bugünkü menümüzde ne vardı? Artık dün İskender çıktığından beri İBB o kadar yükseltti ki beklentileri galiba, yani çıta şu an çok yüksek. Bugün de çok güzeldi bu arada yemekler. Salçalı makarna vardı, mantar sote vardı, domates çorbası vardı ve kaşarlıydı. Salata, kısır ve kadayıf vardı. İçecek de bu arada hep veriyorlar.
Genelde ama gazlı içecek oluyor. Yani ilk zamanlar aslında ayran falan da vardı. Biliyorsunuz ki bir ayranı çok sevdiğim için. Ama galiba çok uzun süre kalamadığı için tahminimce o yüzden şu an gazlı daha çok geliyor diye düşünüyorum tahminimce yani. Yani böyle güzel geçti. Doydum. <laughs> Böyle bir uykum da geldi artık. Bilmiyorum ya, yemek konusunda gerçekten çok memnunum. Yani bence benim bu arada son yılım olduğu için diyorum ki ya keşke hani geçen yıl çıksaymış hani gerçekten ya da ne bileyim ilk yıl yoktur İBB yurtları tabii. Ben çünkü 2000 ne zaman 2019'da ben başladım okula. O zamanlar yoktu zaten. Zaten sonra korona çıkmıştı. Ama yine çok şükür ki hani bana denk geldi ve bu imkanı kullanabiliyorum. Ve gerçekten hani bence bir öğrencinin yaşaması gerektiği gibi aslında yaşıyoruz. Yani yaşaması gerektiği gibi, evet. Başka doğru bir sözcük yok bunun için. En azından şey olmuyorsun, anladın mı? Hani yaşadığın yeri beğenmediğin için sürekli böyle bir eve gitme isteği. Yani ben gidiyorum ama o sınavlarım olmadığı için, proje devam ettiği için bizim daha rahat oluyor. Hani o şey yok, işte yaşadığın ortamı sevmeme durumu yok. Bence çalışanlar çok iyi, yani insanlar da çok iyi, yemekler çok iyi, yaşadığın ortam çok iyi, oda arkadaşlarım da iyi. Ve şöyle bir şey var, gerçekten ya en önemli şey bence hijyen. Gerçekten hijyen en önemli şey. Ve çok şükür ki her yer çok temiz. Bir de çalışma alanımız çok fazla. Mesela şu an ben tekim odada, evet, ama tek olmasaydım işte ikinci katta kütüphane var, dördüncü katta kütüphane var. Bizim katta da çalışabileceğim masalar var. Hobi mutfağı diye bir alan var mesela. Orada da çalışabileceğim alanlar var. Yani gerçekten çok iyi. Artı kütüphanede birçok kitap da var bu arada ve geldiğimden beri ben burada çok fazla kitap okudum mesela. Ya, o kitaplara sürekli para veremiyorsun öğrenci olduğun için bir noktadan sonra ve böyle PDF indirip okumak zorunda falan kalıyordum. Ama artık yani PDF olunca da işte böyle elinde olmayınca o kitap böyle çok okuyamıyorsun ya. O yüzden şu an iyiyim gerçekten, çok şükür yani hani son yılım ve en rahat şekilde bence ben son yılımı bitiriyorum. Ve herkes bu kadar şanslı değil. İyi ki, gerçekten iyi ki başvurmuşum diyorum. İyi ki yani ve bilmiyorum. Yani bu şu 4 yıldır bana çıkmayan bütün <laughs> burslar, hiçbir şey çıkmadı çünkü 4 yıldır. Yani hepsini sanki böyle İBB bana hakkıyla geri ödedi gibi şu an hissediyorum. Tabii ki keşke diğer şeyler de çıksaydı ama olmadı. Olsun. Buna da şükür <laughs> diyorum. En azından son yılım hani bu şekilde olsun.
Ve bence özleyeceğim. Yani şöyle, ben daha yurtta kalalı belki ikinci ayımıza falan gireceğiz. Hatta belki 2 ay bile olmadı. Ama bence özleyeceğim. Yani bir yeri böyle sevip sevmeyeceğini zaten ilk girişte böyle anlarsın ya. Bir de hani özleyip özlemeyeceğini de böyle bir az çok hissedersin ve bence bilmiyorum, özleyeceğim yani. Çünkü evet, aileyle yaşamak çok güzel tabii ki. Kedilerimi falan çok özlüyorum mesela ama en azından burada rahatım. Öyle işte. O zaman ben bugün daha fazla kamerayı açmam galiba. Çünkü çalışmam gereken çok şey var. Şu an Rusça çalışacağım. Bir haftadır Almanca çalışmıyorum. Almanca çalışmam lazım. Yani ALES'e çalışmam lazım. Ona çünkü ALES Türkçe çalışıyordum çünkü. Onu da çalışmam gerekiyor. Ekstra olarak işte sömestr tatilinde bir YDS İngilizce ve Rusça'ya başlayacağım. Onları planladım. YDS İngilizce için tabii bunlar başka bir videonun konusu olacak bence. Başka bir böyle bir video yapmak istiyorum bu konuyla ilgili. Böyle çalışma rutini, işte çalıştığım şeylerle ilgili veya nasıl çalıştığımla ilgili. Ama evet, genel olarak YDS Rusça ve İngilizce çalışmam gerekiyor. Artı IELTS çalışmam gerekiyor. Çok fazla şey var. Bunları yapmamın sebebi de şu aslında. Bu arada bir haber var benimle ilgili. Rusya ile ilgili. Rusya ve ben ikimiz. Şimdi söylemeyeceğim bunu. Çünkü böyle mesela Rusya'ya gideceğimi de söylemedim ya bir tane videoda. Biraz böyle nazardan korkuyorum. Nazar değil ama evet nazar. Nazardan korkuyorum. Ya da bilmiyorum, böyle olmaz falan diye korkuyorum. O yüzden çok söyleyemiyorum. Ama hani böyle birkaç şey için çalışma zorunluluğum var artık. Yani yüksek lisans yapmak istediğim için eğer Türkiye'de mi yapacağım ama emin değilim ama yapabilirim. O zaman Türkiye'de çalışmam gerekiyor. Şimdi yurt dışında yapmak istiyorum. Orası için çalışmam gerekiyor. Ne lazım? IELTS lazım. Ya da TOEFL. Ama IELTS sanki böyle benim için daha rahat olacak gibi hissediyorum araştırdığıma göre. Onun dışında Rusya'da isterdim. Rusya için ekstra çalışmam gerekiyor. Bu yüzden yani şu an sanki böyle hani Rusya'da yurt dışı ama hani yurt dışından kastım orada benim Almanya falan yani. Almanya için Almanca çalışmam gerekiyor örneğin. Onu da yapmak istiyorum. Yani Almanya, kısacası söyleyeyim. Almanya, Türkiye, Rusya. Böyle üçü arasında böyle bir yerdeyim. Sürekli bir gün ona, bir gün ona, bir gün ona. Bu şekilde çalışıyorum. Evet, 7 dakika olmuş konuşuyorum. Artık ben gidiyorum. Yarın sabah tekrar böyle bir kahvaltıyı gösteririm. Bir de zamanım olursa birkaç kata falan çıkacağım.
O katları göstereceğim. O zaman sonra görüşürüz. Bye bye.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
1 meter 75 centimeters long.
Use this kind of color palette. We use three main colors actually. As you see, black, red.